Değerli T V Focus izleyicileri, ikinci MİT tırları vakası Libya isimli özel dosya serimizin dördüncü ve son bölümüyle karşınızdayız. Bu son bölümde ise oluşturulan bu vesayet sistemi, istihbarat rejiminin bu noktaya gelmesinde bu MİT'in faaliyetlerinin etkisini, önemini değerlendireceğiz. Ve T V Focus özel dosya başlıyor. Evet, Suriye bağlantılı MİT tırları krizinde bugüne kadar yeni vesayet sistemi, istihbarat muhaberet devleti geçiş sürecini tanıkları ve görüntüleri ışığında bu bahsi ortaya koymaya çalışacağız ve bununla da meseleyi kapatacağız. Evet, istihbarat ve vesayet sistemi, suç için gözden kaçırılan MİT. Benzerliklerinin sayısı çok, belki daha fazla artırılabilir. Fakat geriye dönük olarak bu iki olaya baktığımızda, yani Libya'daki MİT'in faaliyetleriyle Suriye'dekilerine baktığımızda MİT tırları ve Selam Tevhid soruşturmalarının iddianameleriyle on beş Temmuz'da ihraç edilen hakim ve savcıların açığa alınmasına ilişkin altı yüz altmış dokuz sayfalık gerekçeli kararın bu konulara ayrılan bölümler okunduğunda on beş Temmuz'da ihraç edilen hakim ve savcıların açığa alınmasına ilişkin altı yüz altmış dokuz sayfalık gerekçeli kararın bu konulara ayrılan bölümler okunduğunda iğreti duruşuyla dikkati çeken bir husus var. MİT ve Hakan Fidan'a ayrılan bölümler. Bu detaylar işte bu yeni rejimin kodlarını ortaya koyuyor. Ve Oda T V gibi yeni gelişmelerin doğru okunmasına da yardımcı oluyor. Nitekim bu iddianame ve kararlarda her okuyanın mutlaka dikkatini çeken, göze batan iki husus vardır. Bir, soruşturmalara konu işlemlerde yer alan hakim, savcı ve kolluk görevleriyle ilgili her türlü hukuki ve hukukilikten uzak ifadeler ve değerlendirmelerin niçin yapıldığı, niçin yapılma ihtiyacı hissedildiği. İkincisi, buna karşılık onlarca sayfada özellikle Hakan Fidan'ın savunulması, kahramanlaştırılması, yüceltilmesi ve aklanması gayreti. Bu çaba bir örtme, perdeleme gayretini gözler önüne seriyordu. Halbuki MİT tırları olayları öncesi ve sonrasında Suriye'de ve ülke içinde yaşanan asker, polis ve sivillerin şehit edilmesi, bunlardan dolayı kolluk ve istihbarat birimlerinin suçlanması gibi pek çok olay hala hafızalardaydı.
Ve bu olaylara ilişkin haberlerin hiçbiriyle ilgili tutuklama ile sonuçlanan gözdağı mahiyetinde bir soruşturma dahi doğru düzgün açılmamıştı. İşte bu noktada MİT tırları olayının ayırt edici özelliği yaşanmış dramatik hadiselerin, terör olaylarının, şehit haberlerinin iç yüzünü yansıtmış olmasıydı. Ve yönetimde yaşanan iktidardakilerin o panik havası ise MİT'in kurumsal olarak, Hakan Fidan'ın ise kişisel olarak Türk hukuku ve uluslararası ceza hukuku açısından sorumluluklarının gündeme gelmesi ihtimali idi. Ve dolayısıyla da onunla bağlantılı olan siyasilerin sorumluluğu. Aynı durum Libya'da yaşanan olaydaki MİT'in pozisyonu içinde geçerliydi. Ve istihbarat vesayeti. Türkiye belirli dönemlerde bazı vesayet dönemleri yaşamıştı. Askeri vesayet dönemleri gibi. Patlayan bu skandallar ile ortaya çıkan yeni vesayetin adı ise istihbarat vesayetiydi. Askeri vesayetin yaşandığı zamanlarda generallerle ilgili olumsuz eleştiri niteliğinde veya onların herhangi bir konuda sorumluluklarını doğuracak bir konuyla ilgili haber yapıldığında halkı askerlikten soğutmak suçlamasıyla bir soruşturma açılırdı. Bu istihbarat vesayetine gelindiğinde de gazeteciler için durum yaklaşık aynı. Ama ufak bir farkla. Bu kez gazeteciler ucu MİT veya Hakan Fidan'a diyecek bir haber yapacak olduğunda haklarında hemen casusluk, vatana ihanet veya MİT kanununa muhalefet suçlamasıyla yıldırım hızı soruşturmalar açılıyor. Ve o gazeteciler hemen derdest edilip cezaevine tıkılıyorlar. İşte böyle. Ve istihbarat devletine giden yol. Avrupa Birliği müktesebatına dahil olma vaadiyle gelmiş olan bir iktidar, ülkeyi böyle bir istihbarat vesayetine sürüklediğinde yönetim olarak klasik bir Orta Doğu ülkesi haline gelivermiştik. Mesela Suriye gibi, Irak gibi, İran gibi. Ve istihbarat vesayetinin olduğu yerde onlardaki gibi bir istihbarat devleti düzeni hüküm sürer elbette. Ve istihbarat vesayetinin olduğu yerde onlardaki gibi bir istihbarat devleti düzeni hüküm sürer elbette.
Bir anda gelmedik tabii ki bu noktaya. Bundan tam altı yıl önce bir sahur vakti operasyonu ile on yedi yirmi beş yolsuzluk dosyalarında görev almış olan polislerin tutuklanması ve ülke olarak bu siyasi darbeye kayıtsız kalınması ile birlikte start almıştı o süreç. Start alma ile başlayan adımlar o süreç esnasında İstanbul Adliyesi'nde sulh ceza hakimi olan İslam Çiçek'in odasında yaşanan Kaç İsmail Kaç olayı veya on beş Temmuz tiyatrosunda darbe girişimi günü ve öncesinde Hakan Fidan ile Hulusi Akar'ın saatlerce toplantı yapması, darbe girişimi öncesinde bir binbaşının devlette o kadar yer varken elinde askeri bir darbeyi durdurabilecek personel ve aracı bulunmayan MİT'e gidip darbeyi haber vermesi, ülke genelinde binlerce insanın fişlenmiş olması, on beş Temmuz ve FETÖ P D Y davaları denilen o davalara bakan savcı, sulh ceza hakimi ve Ağır Ceza Mahkemesi başkan ve üyelerine verilen briefingler, tutuklanan binlerce hakim, savcı, polis, asker ile ülkenin adeta elinin kolunun bağlanması, ByLock tuzağında önce iki yüz otuz bin olduğu iddia edilen ByLock kullanıcıları sayısının yüz binlere kadar düşmesi, ByLock listelerine yapılan eklemeler, çıkarmalar, siyah transportörlerle insan kaçırmalar, Atatürk Orman Çiftliği'nde ve Türkiye'nin farklı yerlerinde bulunan işkence merkezleri, MİT tarafından kaçırılıp işkence yapıldığı iddia edilen ve aylarca kayıp olduktan sonra birden Ankara Emniyetinde ortaya çıkan insanlar, Karlov suikastı davasında yargılanan eski MİT görevlisi Vehbi Kürşat Akalan'ın kendisine yine başka MİT görevlileri tarafından işkence tehdidinde bulunulduğuna dair mahkemede verdiği ifadesi, yine eski MİT görevlisi Mesut Geçer'in MİT mensubu kişilerce kendisine on altı ay boyunca işkence yapıldığına dair beyanları, Zabit Kişi ve Gökhan Türkmen isimli şahısların kaçıran ve işkence edenlerin kendilerini MİT görevlisi olarak tanıttıklarına dair beyanları, Birleşmiş Milletler kararlarını ve uluslararası hukuku hiçe sayarak yurt dışından kadın çocuk demeden başlarına çuval geçirerek getirilen insanlar, UYAP dahil şu anda ülkedeki kişisel verilerle ilgili bütün sistemlerin MİT'e entegre edilmiş olması, istihbarat, muhaberat devleti olma yolunda kilometre taşları işte. Bunlar böyle uzar gider. Evet, bunların tümü MİT ile ilişkilendirilen, gerek yazılı gerekse görsel medyada gündeme gelen, mahkemelerde duruşma tutanaklarına yansıyan olaylar. Ülke bir vesayetten diğerine savrulurken şu an tam anlamıyla istihbarat vesayetinin kucağında.
O yüzdendir ki MİT tırları olayındaki hakim, savcı ve kolluk görevlilerinin tutuklanmaları ve bu kadar zamandır halen rehin tutulmaları görüldüğü gibi işini yapmış olan bu kamu görevlilerine devletin gizli bilgilerini temin etme ve açıklama suçlarından on yedi yıl ile yirmi altı yıl arasında değişen hapis cezaları çarptırılması. Can Dündar, Erdem Gül ve Enis Berberoğlu'nun tutuklanmaları, cezalar almaları, şimdilerde Oda T V olayı. Bütün bunların sebebi işte bunlardan kaynaklı. Adım adım gelen bu sultanın herhangi bir aşamasında toplum olarak bir fren konulsaydı, sürece bir yerde dur denilseydi, işler bu noktaya gelir miydi sizce? Tamamen engel olunabilir miydi bilinmez ama bu kadar arsızca ve pervasızca bir hal alamayacağı kesin idi. Bu aşamada ülke olarak uyanma, uygulanan narkoz ve hipnozun etkisinden kurtulma ve kendine gelme mümkün mü acaba? Bilinmez. Ama zararın neresinden dönülse kârdır. Yoksa kontrolsüz, denetimsiz bir vesayet istihbarat rejiminde tek adam uygulamasında bir kişinin böyle keyfine göre ve menfaatine dönük suçlar işlemeye devam etmesi kaçınılır bir husus değildir. Ülke olarak da her geçen gün suçlar bataklığına derine boylamaya devam eder dururuz. Uluslararası arenada her gün yeni bir dava ve soruşturmaya muhatap oluruz. Bir de bütün şantajlara açık hale geliriz. Şu anki yaşadığımız durumda bu. Geri dönüp baktığımızda ülkenin bu noktaya gelmemesi için görevini sonuna kadar yapmaya çalışmış ve bundan dolayıdır da yıllardır içeride tutsak tutulmakta olan, bunun bedelini ödeyen kamu görevlilerinin salınması için biraz daha çaba sarf etmekte fayda var sanırım. Hele şu korona günlerinde. Bu bir vefa borcu. Cezaevlerinin korona salgınıyla boğuştuğu şu günlerde o tutsakları ölümden kurtarmış olmak, ülkenin istihbarat vesayeti illetinden kurtulması adına önemli bir iyi niyet adımı olacaktır.
Ama bunu yapmak yerine yaşanan her olumsuzlukta asıl suçluları görmek yerine o mağdur insanlara suçu atmaya çalışmak en basit ifadeyle vicdansızlıktır. Diğer tabirle de eşeğini dövmediği için semerini döven insan korkaklığıdır bu. Bu kısır döngünün ve kör dövüşünün sona ermesi dilekleriyle bu dosya serimize bir son veriyoruz. Yeni konular ve yeni dosyalarda görüşmek üzere.
Görev başından bindiniz bu ihbar geldiğinde. Ne oldu? O günü bir anlatabilir misiniz? Çok çelişkili bilgiler var bu gelinen noktada.
Evet. Yani o gün sabah e, jandarmadan e, bir arkadaş aradı. Böyle bir ihbar olduğunu belirtti.
Nasıl bir ihbardı efendim?
E, tabii bomba ve mühimmat taşınacağı öncü bir araç oldu.
Bom
Öncü araçtaki e, plakanın e, El-Kaide ile irtibatlı bir şahsa ait olduğu, e, dolayısıyla e, mühimmatın Suriye'ye götürüleceği bu yönde e, ihbar oldu. Hatay üzerinden gideceği söylenince ben muhatabım e, arkadaşa e, öncelikle ihbarın doğru olup olmadığını araştırın, takip edin, e, tedbirlerinizi ona göre alın. Aracı bir süre izleyin, müdahaleyi en doğru yerde yapın. E, yani e, sıkıntı olmasın çünkü bomba patlama durumu olur, failler o anda e, zarar verebilir çevreye. Yani yerleşim birimlerinde bu müdahaleyi yapmamalarını onlara kendilerine söyledim. Herhangi bir e, durum tespitinde de nöbetçi savcımızla irtibat kurmasını, bana da bilgi vermesini söyledim. Ben o gün nöbetçi değildim ama e, bizim uygulamamızda e, ben Hatay ve Osmaniye'den sorumlu savcıyım. Bu tür olaylarda e, öncelikle bana bildirilir. Usulü işlemlerde nöbetçi savcı e, işlemler yapar. Usulü işlemler dediğimiz e, arama kararının alınması, bunlarla ilgili. Ben arama kararının alınıp gönderildiğini öğrendim. Aramanın yapılamadığını jandarmadan ve polisten arkadaşlar bana bildirince e, başsavcı vekilimiz Ahmet Bey'e bilgi verdim ve oraya gitmeye karar verdim. Tamamen bu bugüne bu rutin yaptığımız uygulama bu zaten yani. Evet. Biz bir terör suçu şüphesi varsa bunu araştırırız sonuna kadar. Bu e, anayasada, yasada e, e, uyguladığımız tüm mevzuatta buna yetkimiz var. Bunun için gittim. Ama bütün kolluk etrafımdan çekilince jandarma ve emniyet aramayı yapamadık. Ben yapamadığıma dair de tutanak tuttum. Yani içinde onda ne vardı ne yoktu. Ama tekrar söylüyorum. Yani orada herhangi bir yardım malzemesi varsa bu bizim memleketimizin izah edemeyeceği bir konu değil.
Neden bu kadar büyük?
Suç değil yani.
Evet.
Suç değil, ahlak, ahlaksızlık da değil. Yani bunun bu kadar abartılmasını ben anlamıyorum. Benim bu, bu anlattığım konudaki nerede hatam var, nerede kusurum var bunu anlamadım ben. Ben beni arayan bir yetkili e, yani burada işte bunların resmi görevli olduğu yönünde iddiası olduğunda dedim ki, dedim resmi görevlerle ilgili soruşturma usulü bellidir. Ben eğer orada patates soğan olduğunu iddia ediyorsanız bizim yargıda bir uygulama vardır. Tek tek sayılır, aynen geri teslim edilir. Yani buysa konu.
Sayın Savcım, şimdi e, yeniden e, şöyle bir şey vardı biliyorsunuz. Hakikaten devletin en üst kademesinden en alt kademesine kadar e, bu operasyonu yapanlar e, vatan hainidir şeklinde ifadeler de yer aldı. Bunlar ağrınıza gitti mi bu geçen süreçte?
Ağırıma gitti tabii. Ancak e, ben sadece bu olaylar yaşanırken bu işle görevliydim. Ben bana ihaneti sormak istiyorsanız ihaneti gördüğüm noktalar oldu. Ama onlarla ilgili gerekli olanlara gereklerini yaptım. Bir kısmını da yasal engel sebebiyle yapamadım. İhaneti gördüm mü diyorsanız ben ihaneti gördüm tabii.
Yani o, bu olayda gördünüz mü ihaneti?
Bir gün bunlar ortaya çıkacaktır. Bu olayda değil.
Anladım.
Ben orada bir tane soruşturma yapmadım. Ben Reyhanlı patlaması soruşturmasını yaptım. Cilve gözü patlamasını yaptım. Çok önemlidir bunlar.
Evet.
Ondan sonra e, Harmuş soruşturmasını yaptım. Albay Harmuş ve Kassom'un kaçırılması olayı.
Evet.
Suriye istihbaratının tespit edildi, e, teslim edildi bir kısım devlet görevlileri tarafından ve o şahıs mahkum oldu o şahıslar. Bir kısmı ile ilgili soruşturma izni verilmedi biliyorsunuz. Evet. Ondan sonra orada sadece Harmuş değil, eş zamanlı Kassom isimli birisi daha e, kaçırılıp teslim edilmişti. Ve Albay Harmuş'un daha sonra infaz edildiğini öğrendik. Ee, ondan sonra yine Özgür Suriye Ordusu'nun avukatı e, Suriye istihbaratı elemanı olduğunu tespit ettiğimiz bir grupla ve Türkiye'den bazı yardımcılarıyla kaçırıldığını, bunda da sıkıntılar olduğunu gördüm. Yani bunun gibi bu, bu soruşturmaların hepsinde sıkıntılar vardı. Ondan sonra e, bizim yaptığımız teknik takipli bir dosyamız vardı. Orada da e, yedi Kasım iki bin on üç tarihinde Adana'da durdurduğumuz e, bir tırda ve bir depoda yaptığımız aramada e, mühimmat ele geçirdik. Bunun Suriye'ye gideceği yönünde tapeler vardı. Biz arama noktasına giderken e, Reyhanlı benzeri bir patlama yapılacağı zannıyla gittik. Çünkü görüşmeler o yöndeydi. Ancak mühimmat sevk edildiğini tespit ettik. E, bunlarla ilgili e, gerek, gerekli e, işlemi yaptık. Oradaki e, tır sürücüsünün söylediği bize, ben bundan daha önce iki defa daha götürdüm. Suriye sınırına bıraktım dedi. Biz kamera görüntülerini izledik. Ondan sonra bu şahsa e, sınıra kadar yer gösterme yaptırttık. Yer göstermede nereye bıraktığını tespit et, gö- gösterdi bize. Orayı nereye bıraktığını biz gördük. Dolayısıyla böyle bir sirkülasyon olduğunu görmüş olduk yani.
Ama bu dosyalar kapatıldı, kapandı. Hangi usule göre kapatıldı onu ben bilmiyorum. Ama kapandı.
Peki bir gün açılır mı Sayın Savcım? Hakikaten bu e, hukuken mümkün mü? Yani bu ihanet dediğiniz noktalardaki dosyalar.
Gayet tabii açılır. Hep yani yargı hep böyle baskı altında olacak hali yok yani. Bir gün yargı kendiliğinden tekrar çalışmaya başladığında bunlar tabii ki açılır yani.
Sayın Savcım son bir soru. on sekiz yıllık sanıyorum mesleğiniz, evet. Geride bir meslek hayatınız var. Pırıl pırıl bir meslek hayatı olduğunu biz de düşünüyoruz. Ee, Türk yargısının bugünkü noktaya e, gelebileceğini daha önceden hiç düşündünüz mü? Bir gün böyle bir şey yaşarız şeklinde düşündünüz mü?
Şöyle, ben stajım da dahil doksan dört yılı başında e, mesleğe girmiş oldum. Yani e, yirmi birinci yıl e, bitiyor. Adliye camiasını tanıdığım, gördüğüm. Hiçbir zaman bu kadar e, baskı ve etki olduğunu görmedim. Yani bugün e, yani e, çok önemli dosyalarında artık soruşturulabileceğini ben düşünmüyorum. Yani şu bugünden itibaren e, mesela terör terör suçlarını soruşturmanın mümkün olmadığını düşünüyorum. Uyuşturucu suçlarının soruşturulabileceğini düşünmüyorum. Çete suçlarının soruşturulabileceğini düşünmüyorum.
Yani bir de bu e, meslektaşlarınız arasında bir yanıl, yanılgıya da sebep oluyor değil mi efendim? Hukuk.
Yani bugün hukukun değil güçlünün güçlünün haklı olduğu bir pozisyonu yaşıyoruz. Maalesef ben Mersin'e geldikten sonra da bunu gördüm yani. Artık kendi içimizde de adaletin, adaletin olmadığını gördüm. Yani şu
Yani bunu bir savcı olarak söylüyorsanız hakikaten.
maalesef yani bütün bunlarda benimle ilgili ne tasarruf yapılacaksa ben muhataplarıma her şeyi açıklarım, anlatırım. Buna rağmen suç var derlerse başım gözüm üstüne. Ben milletime bir şey yan, yanlış yapmadım. Milletimin karşısında alnım ak. Yani beni tanıyanlar, bilenler benim hain olmadığımı görsün.